Aracımız Mitsubishi L üç yüz. Aracı müşterimiz yeni almış ve aracı alır almaz ustam dedi bunun ağır bakımlarını yap. Biz de trigerini, devir daimini, yağlarını, filtrelerini komple değiştirdik. Peki ustam bundan ne var diyeceksiniz ama asıl videomuzun konusu aracın hava filtresi. Hava filtresi öyle bir olmuş ki hava filtrelikten çıkmış, artık toz makinesine dönmüş. Şimdi beraber bir görelim. Zaten gördüğünüz gibi filtreyi yere bıraktığın zaman bile toz nasıl fışkırıyor. Ve buraya artık isminizi yazabilirsiniz. Şimdi filtreyi yere vuruyorum.
Maşallah. Bir kilo toz çıktı.
Yani şu filtreden sadece bir kilo toz çıktı dediği gibi. Of of of. Peki bu araç ne yapar? Bu araç böyle kullansaydı motoru yerdi. Pistonlar, sekmanlar toz emerdi. Artı araç aşırı derecede çok yakar. Aracınızı seviyorsanız bakımlarını zamanında yaptırın. Gerçekten şuraya bakar mısın? Ya böyle bir şey var mı ya? Filtre ya. Böyle bir şey var mı?
Çimento abi bu.
Yazık günah. Sanki böyle bir taş ocağında çalışmış çimento. Bu aracın bakımlarını kim bilir ne zaman yapıldı. O yüzden araçlarınızın bakımlarını zamanında yaptırın ve kötü sürprizlerle karşılaşmayın. Hayırlı günler.